Ya bizim bir ufak bir durumumuz var da. Çözsen çözsen sen çözermişsin.
Ufak bir durum mu?
Evet.
Bilirsin.
Minnak.
Sen bir sus. İşine bak.
Zaten senin yüzünden oldu her şey.
Karmaşalar. İşine. Bilirsin, senin gibi gençlere yardım etmek benim adetimdir. Böyle mahallede, İnegöl'de ne kadar genç varsa Mehmet Sarı'ya sor. Hepsine yardım etmişimdir.
Evet.
Evet.
Uşakpaşa Camii'nin oradaki karşısındaki hamam yok mu?
Evet.
Oradaki eski evlerin birinin yanında bir inilti.
Öyle mi inliyordu?
İçeriden ses öyle geliyordu.
Oğlum sen hayvan çiftliğine gitmiş olmayasın.
Yok, evlerden ses öyle geliyordu.
Ha Emre şey, tamam.
Bir sürü İki yaşlı ihtiyar bir nene.
Ee?
Bir de gençler. Güzel mi güzel. Aa.
Ne oluyor lan?
Aa. Bir kız ama nasıl ağlıyorlar.
Ee?
Feryat figan.
Ya beyefendi, sen her şeyi böyle tane tane milim milim anlatırsan biz bir şey yapamayız.
Ben onu görmüşüm.
Bırak da ben anlatayım.
İşte ben gördükten sonra ağlıyor.
Tamam, sus, anlat lan.
Sıra bende.
Ha, geç.
Hamza, bizim beyefendi kızın evine gitti.
Ha. Tamam gittiler.
Ama bir sorun var.
Ne var?
Kızın annesi, üvey annesi.
Aa, ee?
Bizimkinin tipi malum, beğenmedi, gelmesin istemiyor eve.
Malum, tamam. Ee?
Neyse, bizim bey git zaman gel zaman eve gitmeye devam etti.
Ne buldun?
Buldum. Benim bir arkadaşım var.
Senin bir arkadaşın.
Evet, Hamza diye.
Hamza mı?
Hatta bak kokla, böyle oh, çürümüş balık gibi böyle. Aldın mı kokuyu? Galiba yakınlarda.
Hamza mı bu? Bu bizim Hamza mı?
Burada.